Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım iki bin yirmi beş Kasım ayında siz sevgili yengeçleri neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatını bir adaletsiz imza atmadığından emin ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, son beş aylık süreçten bu yana devam eden bir mücadeleniz on Kasım'a kadar bitecek. Özellikle de kova, terazi, ikizler etkili bir kişiyle verdiğiniz bir mücadele olabilir. Şimdi burada e, zaman zaman bu durum sizi mental anlamda tüketmiş olabilir ama Tılsım Şövalyesi diyor ki verdiğiniz mücadelenin mükafatını alacaksınız. Bu bir kısmınız için çalıştığınız yerde istenmediğiniz bir rekabete çekilme neticesinde yaşadığınız bir mücadele olabilir. Terfi, yükseliş, konumunuzu sağlamlaştırma, kendi emeklerinizin, kendi çabanızın maddi manevi karşılığını görmek, bunların artık e, tezahür edeceği bir dönem sizi bekliyor. Şimdi burada iletişimsel anlamda sıkıntılar yaşadığınız, sorunlar yaşadığınız, anlaşmazlıklar yaşadığınız kişi ya da kişilerle ilgili artık sizin için bir netlik enerjisi var. Bir sorunun artık bitmesi enerjisi var. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak? Güçleniyorsunuz sevgili yengeçler. Yani artık diyorsunuz ki benim dönemim başladı. İçsel gücünüzü yeniden keşfedeceğiniz, başlatma enerjinizin, öncülük enerjinizin ve yaratım enerjinizin çok baskın olduğu bir dönem sizi bekliyor. Özellikle de kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili o istediğiniz hayalleri gerçekleştireceğiniz, bunun için kendinizde o gücü, e, ben artık hazırım diyeceğiniz bir dönem sizi bekliyor. sekiz Kasım sonrasında Yani sekiz Kasım ve sonrasında kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili o hayallerinizi gerçekleştireceğiniz bir dönem sizi bekliyor. Ayın genelinde parayla ilgili şanslı etkiler alacaksınız arkadaşlar. Özellikle kendi işinizle uğraşıyorsanız kazançlarınızda artış, kazançlarınızda bereketlenme, yeni anlaşmalar yapmak, güçlü birlikler, güçlü anlaşmalar yapmak, bunlar da gündeminizi oldukça meşgul edecek. Özellikle de Aslan ve Başak etkili bir kişiyle güçlü bir ortaklık kurabilirsiniz. Evet, iki kart kendine attı. Kader çarkı ve tılsım altılısı. Para kapınızla ilgili kadersel etkiler alacaksınız arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi yaratım gücünüz çok baskın olacak. Buradaki yaratımdan kastettiğim şey şu arkadaşlar. Bir proje ortaya koymak. Bir kararlılığınızı ortaya koymak. Yani şu ana kadar duygusal sebeplerden dolayı yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Ön yargısından dolayı bir şeyleri askıya almak e, zorunda kalmış olabilirsiniz. Bir e, şeyler sizin için tıkanma noktasına, durma noktasına gelmiş olabilir. Ama artık Kasım ayı sizin için hedeflerinizi gerçekleştirme dönemi. Özellikle son altı ay, belki de altı yıllık süreçten bu yana mücadele ettiğiniz parayla ilgili bir durum var. Bu bir miraslık durumu olabilir, alacak verecek durumu olabilir. Bunlar artık bu dönemde elinize geçecek, hak edişlerinizi alacaksınız. Tılsım Prensi, Değnek Şövalyesi, Tılsım Beşlisi. Şimdi burada Kova ve Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiden bir destek alacaksınız ve bu destekle beraber sizin için bir borç bitecek. Tılsım Beşlisi arkadaşlar yetersizlik duygusunu da temsil eder. Değersizlik duygusunu da temsil eder. Yani yaşadığınız zorluklar size yetersizlik veya değersizlik duygularına sebep olmuş olabilir. Burada artık yıldız kartı enerjisine geçeceksiniz. Yani o ışığınız yeniden parlayacak. Kendinizi, kendi gücünüzü, kendi ışığınızı yeniden keşfedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. E, beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir sonuç gelecek. Gelecek olan evrak sonuçla beraber, haberle beraber bir takdir edilme, bir başarı enerjisi içerisinde olacaksınız. Yani şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, Kasım ayı sahnede olacağınız bir ay olacak. Kontrolleri ele alacaksınız. Aynı zamanda burada Tılsım beşlisiyle beraber Koç, Yay, Aslan etkili bir kişiyle yollarınızı ayırma kararı alabilirsiniz. Yani toksik bir ilişki, toksik bir bağ, toksik bir dostluk bu dönemde bitebilir. Çünkü bu ilişki, bu durum, bu bağ sadece sizde değersizlik ve yetersizlik duygusu hissettirmiş. Yani sürekli sizi manipüle eden bir kişiyle yollarınızı ayırma kararı alabilirsiniz. Genelinde şanslı etkiler alacağınız bir dönem var. Özellikle de kariyer ve para kapınızla ilgili oldukça şanslı olacaksınız sevgili yengeçler. Bir diğer etki ise Şimdi sahne sanatlarıyla ilgileniyor olabilirsiniz. Tiyatro ile ilgileniyor olabilirsiniz ya da sanatın herhangi bir dalıyla da ilgileniyor olabilirsiniz. Burada bu durumla ilgili güçlü kişilerle görüşmeler yapabilirsiniz. İşbirlikleri yapabilirsiniz. İstediğiniz o projelerde yer alabilirsiniz. O fırsatları elde edebilirsiniz. Burada çok güzel etkiler var. Özellikle de aslan etkili sevgili yengeçler, yani yükseleniniz veya ay burcunuz aslan olabilir. Joker kartı, Azize kartı, kılıç yedilisi. Bir kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Kova, terazi, ikizler etkili bir kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Kıskanıldığınızı, içten içe ne kadar kıskanıldığınızı fark fark edeceksiniz. Bir kişinin maskesi düşecek arkadaşlar. Ve bu kişinin maskesinin düşmesiyle beraber kendinizi bir kuş misali yeniden doğmuş gibi huzurlu hissedeceksiniz. Çünkü bir süredir sezgileriniz sizi uyarıyor ama siz akışta kalmayı, sakin kalmayı, bir şeyleri e, konduramamışsınız ama artık maskeler düşüyor. Kova, terazi, ikizler etkili bir kişiyle ilgili. Şimdi illa bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burcun etkisinde de olabilir. Ayı veya yükseleni gibi. Genel olarak üretkenliğiniz artacak, motivasyonunuz artacak, içsel uyumu, içsel dengeyi derinden hissedeceğiniz, şansı, bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz bir süreç var. Bir kısmınız için özellikle de ilişkisi olmayan sevgili yengeç burçları, yine burada toprak etkili bir kişiyle duygusal bir başlangıç yapabilirsiniz. Oğlak, Boğa, Başak size kendinizi iyi hissettirecek, değerli hissettirecek e, çok güzel bir ilişkinin başlangıcı var burada. E, genel olarak bazı kendinize değişimlere gidebilirsiniz. Küçük de olsa arkadaşlar, örnek veriyorum, tamamen örnek. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek, e, spora başlamak, kendinize bazı değişimler, saç kestirmek, saç boyatmak, imaj değişikliği gibi burada kendinize de değişimleri isteyeceğiniz bir süreç var. Duygusal tarafınız oldukça baskın olacak ki siz zaten sezgileri güçlü bir burçsunuz, bir su grubu burcusunuz. Ama bu dönem bunu ekstra hissedebilirsiniz. Çok güzel akan bir enerji var. Yani maddi manevi fark etmiyor. Hayatınızda yaşadığınız o tıkanmalar, o ilerleyemediğinizi düşündüğünüz durum ya da durumlarla ilgili önünüz açılacak, şansınız artacak, bolluğunuz, bereketiniz artacak. Bolluktan, bereketten kastettiğim şey sadece maddi bolluk, bereket değil arkadaşlar. Manevi olarak da bolluk, bereket. Haziran ayından bu yana beklediğiniz bir iş haberi varsa bu haber gelecek. Özellikle de burada üç Kasım ve sonrasında, üç Kasım ve altı Kasım tarihleri arasında Haziran ayından bu yana beklediğiniz bir haber sonunda gelecek. Gelecek olan bir haber duygusal anlamda da sizi tatmin edecek bir haber olacak.
Tılsım dokuzlusu ve tılsım dörtlüsü. Şansınız açık ama biraz e, korku ener- enerjisi fazla çalıştırıyorsunuz. Tutuculuk enerjisini fazla çalıştırıyorsunuz. Hem bir taraftan hayalleriniz var, bir taraftan da korkularınız, endişeleriniz ve sıkışmış bir enerji içerisindesiniz. Bunlardan özgürleşeceksiniz. Bunları aşacaksınız arkadaşlar. Resmi kurumdan beklediğiniz haber, beklediğiniz sonuç gelecek. Aynı zamanda kendi işini kurmak isteyen, işini büyütmek isteyen bu alanda danışmanlıklar alabilirsiniz. Bazı somut adımlar atabilirsiniz. O istediğiniz alanı inşa edebilirsiniz. Yani bazı adımlar neticesinde, örnek veriyorum, ofis tutmak veya bazı evrakları hazırlamak gibi bir şeyler sizin için artık somut bir hale gelecek. Şimdi ayın geneli için son bir kart çekeceğim. Kılıç altılısı, dalgalı sulardan sakin sulara gideceksiniz. Kararlı olacaksınız arkadaşlar. Deste enerjisinde de İmparator kartı geldi. İmparator kartı Koç burcunu temsil eder. Koç burcu ise Mars gezegeni tarafından yönetilir. Mars ise arkadaşlar zorluklara karşı gösterdiğimiz direniş enerjisidir, kararlılık enerjisidir, mücadele enerjisidir. Bu dönem sizin için hani o kırılgan tarafınızı aştığınız, duygusallıkla hareket ettiğiniz tarafı aştığınız bir dönemde olacak. Özellikle de ateş etkili sevgili e, yengeçler, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Koç, yay, aslan olabilir. Ateş etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.